Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Abdurrezzak hocamız ile hem Truro F C takımımız ile hem de Türkiye'miz ile arkadaşlar bir maç yapıp arkadaşlar Truro F C ile belki transfer yaparız ve taktiklerimizi daha böyle eğer kötü sonuçlar olursa yaparız arkadaşlar. Ön, ilk maçımızı böyle sırasıyla gelelim. Truro F C veya F C. Bence F C. Rakibimiz kim? Ee, Arap bir tane. Şükran mı? Lan bir arkadaşlar önceki bölümde adam Harry'ydi. Şükran ve Harry. Spiker. Şükran Harry. Gol. Değil. Diyecektim yani. Kaleci çok iyi iş çıkardı. Biz Madison aldık değil mi? Aynen. Marquinhos. Kompany'nin böyle bir füzesi var uzaktan. Ko- ver lan Kompany. Sen Kompany'ye bin basarsın be. Sırada arkadaşlar akşam video olarak şey gelecek arkadaşlar. Bir tane ıı, Transfermarkt'ta arkadaşlar böyle Euro iki bin yirmi ve Kupa Amerika'daki oyuncuların piyasa değerini yüksek mi daha mı az daha mı yüksek diye bir oyun var arkadaşlar. Onu oynayacağız. Onun için de beklemede kalın. Adamlar ilk atanda da gol atmaz yani bir zahmet. C R yedi. Ya Cristiano da var ya milli takımda. Euro iki bin yirmi ne manyak oynuyor abi ya. Derken abi rakip atak yapmaya başladı. Sıkıntı. Ba Werner. Kazma Werner Reis var. Yalnız mantık oldu. Kazma Werner Reis. Ulan Werner. Ulan Ervedinho Werner. Mendy. Onun adı Mendy diye yazılır. Mendy Golski. Yok onun. Yanlış okumuştum Madison. Muş derken Koman önceki videonun galiba yıldızıydı hatırladığım kadarıyla. Ulan bu maçta da bir iki gol falan galiba önceki videoda da iki gol atmıştı da. Abi Koman manyak oynuyor ya. Ve ilk yarımız an itibariyle bitti. Arkadaşlar muhtemelen yine bir reklam gelecek arkadaşlar. Ben reklama geçip geleyim. Evet arkadaşlar yine her zamanki gibi reklam geldi. Evet yanlış duymuyorsunuz. Yalnız ilk başlarda hiç reklam gelmiyordu arkadaşlar. Derken Gareth Bale. Önceki videonun yıldızı Bale miydi ki? Ya ikisinden birisiydi.
Arkadaşlar siz de hatırlıyorsanız ve önceki ya hatırlamıyorsanız önceki videoyu izleyin, yorumlara yazın hadi bakalım. İlk önce kim yazacak? Marquinhos güzel denedi de aga önceki videoda da rakip hayatının kurtarışını, şimdi de hayatının kurtarışını yaparsa sen hayatsız mısın? Hayat yok adamın. Werner. Kazma Werner. <laughs> Ya. Yalnız kafa vuruşu. Werner'in boyu kaç ki? bir seksen yedi miydi ki? bir seksen üç veya. Aha. Arda arda golü, gel, gol gelir mi? Comeback olmadı. Valverde mi çekmişti? Şutu yok Coman. Ya ikidir karıştırıyorum ya. Bale. Hadi Bale sen de bu maçı golsüz kapatma. Ay bu free kick. Penaltı gibi ya. Ciddiyim. Kadar galiba beş veya altı tane free kick veya dört da olabilir. Free kick geldi arkadaşlar. Hepsinde gol. Tek bir tanesini galiba onda cross atamamıştım. Yalnız comeback sayılarımı yani dokuz dakikada iki gol var var vardı. Ne yaptın yine? Tehlikeli müdahalede bulunmaya yeltenmek. Maç aynen böyle geçer. Geçtik tamam iki sıfır. Abi seksen dokuz olmuş hala. Evet arkadaşlar ben maçı geçeyim. Lan abi seksen dokuz olmuş zaten dakika. Evet maçımız bir. Evet. Arkadaşlar reklama geç geliyorum. Evet arkadaşlar reklama geçtim. Kasiyer reklamıydı ya. Aha hakem lan çok sinirli. İyi bir başlangıç. İyi bir başlangıç. Ne iyi bir başlangıçmış ya. Yalnız şu ev sesti o yıldızları toplayan mı? Ama bu adam bu kadroyu nasıl kurmuş ya? Bu adam bu kadroyu nasıl kurmuş şu an şaşkınım. Kadro var ya beş bin basar hatta bin. Rakibimiz de şöyle hemen arkadaşlar antrenmanlarımız Burak Kapacak. Şu Emre'den bu sırada bu maçta şey girmedi. Ersin yetmiş dört. Kapacak abi yetmiş olsun reis. Buradan sen Emre Demir. Ravil Tagir. Ee, Ersin Destanoğlu. Evet seçimlerimizi böyle yaptık. Buradaki maçımızı da yendik. Şimdi Soçk'a bakalım. Oha şaplak. Ulan keşke gerçek olsa. Soçk. Hadi bakalım. Takım. Oy. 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 Lan.
Lan biz yenildik ya abi. Messi ön attı bize elli bin basar. Bu ne lan? Adam yedeklere hiç önem vermemiş. Biz yine yetmiş ikileri topladık da. Ama abi yine de bu kadroyu nasıl kurmuş bu oğlum? Helal olsun arkadaşlar. O zaman Türkiye'mize geçiyoruz. Maalesef ki yani Euro iki bin yirmideki grubumuzdan çıkamadık arkadaşlar. Yani üzücü. Burada neden olmasın? Ya şu Şükran'a da gıcık olduğuna... İsmini değiştir Osimhen'e sesleniyorum buradan. Deme hayır ya. Lan Immobile yapma. Abi ne nasıl yenelim ki oyunda genler de düşük. Abi arkadaşlar ben size bir şey... Hadi Yusuf Yazıcı abi. Her atakta çok heyecanlanacağım. Yusuf Yazıcı! Yusuf Yazıcı! Yusuf Yazıcı! Abi ne oluyor? Bak gerçek Türkiye dediğimiz bu. Yalnız şimdi gol yemek. <clears throat> Ama arkadaşlar yani ya, ya belliydi diyebiliriz. Neden? Önceki hazır der, dur bu golü yersek zaten bitiyor ki bizim şansımız. Abi oh tamam bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Arkadaşlar iki tane hazırlık maçı yaptık. Birisi Fransa'ya karşı üç sıfırdı. Birisi de Almanya'ya karşı galiba bir sıfırdı. No Barella. Barella seni gerçek hayatta çok severim tamam. Sonra cidden seviyorum Barella'yı gerçek hayatta. Futbolunu falan. Çalhanoğlu. Ulan milli takımda bir, bir cacık yapamadın. Bari oyunda yap. Ama asist yapmış yine ya Yusuf'un golünde. Yusuf da bir şey yapamadı. Kuymakları biz de yemedik, o da yemedi. Çalhanoğlu abi. Hakan. Direklerin efendisi aynen öyle. No, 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 no. Oh no. Bence değil. Maçı biraz hızlı geçsin. Ünler. Vur. Cingo, Cingo. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Bunlar comeback yapar çevirir. Aynen ver sarıyı hocam. Ben gerçek hayattaki takımımızın intikamını alacağım oyunda. Reklam arkadaşlar. Reklama geçtik. Ya arkadaşlar, arkadaşlar biz reklam mı? Reklama mı bakıyoruz? Oyun mu oynuyoruz? Anlamadım. Gıcık oldum ya. Yemin ediyorum ki telif yeme, telif yeme hakkımız varsa garanti yeriz ya.
Hakan, Hakan, Hurekan, Hey, kim? Abi bir gol daha gelse. Bir gol daha. Korkum gidecek de Abdurrezzak hocamız. Yalnız Abdur, Ab, Abdurreala. Guardiola'nın Abdurreala. Gol değil. Lan bize Tayland. Ha doğru, Tayland'ın yeni yetmiş dörttü. Çalhanoğlu abi. Hadi abi elli tane atak yapıyorsun ha Hakan. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu maç ya aynen böyle biter ya da rakip arkadaşlar bir gol atıp biter. Kökçü. Doğru bir karar. Abi adamların hiç hata yok. Bu gol olursa. Tamam. Rıdvan abi, Rıdvan arkadaşlar sol bekimiz olmadığından Rıdvan'ı oynatmak zorunda kaldık. Rıdvan ama ya bence gerçekte de böyle oynatmalıydık başında. Veya sol bekte Mert Müldür oynamalıydı. Son maçta mükemmeldi çünkü İsviçre maçında. Gol! Hakan Çalhanoğlu asist sıfır. Şok galibiyet. Yani ben şok oldum şahsen. Lan üç sıfır. Hakan. Hakan uşağım geçiyorum. üç sıfır. Yemin ediyorum ki üç sıfır arkadaşlar. Bildiğimiz üç sıfır. Daha üç sıfır. Şok galibiyet. Ciddiyim, şok galibiyet. Bir de üç sıfır. Arkadaşlar biz şu takımı yendik. Şu takımı yendik. Abi en düşük oyuncusu yetmiş sekiz mi? yetmiş sekiz sayını zaten çoğunlukla oynamıyorlar. yetmiş sekiz dur. Yedekler takımlar arada oynayan. Sürgü oynadı mı? Oynadı. yetmiş sekiz onun düşük yok zaten. yetmiş sekiz hemen aklımda tutuyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bizim takımın ortalaması yetmiş sekiz bile değil neredeyse. Daha çok yetmiş, yetmiş sekiz yok. yetmiş sekiz de bizim en kötü adamımız yetmiş dört. Hatta ne yetmiş dördü? yetmiş yani ona rağmen yendik ya. Ciddiyim, tam bir şok galibiyetti arkadaşlar. Yani cidden şoktayım, antrenman vereceğim.
Ön hatta kim gelişsin? Burak. Orta sahada abi Orkun gelişsin de Tay- Taylan'ın yerini alır. Sonra Taylan'ı geliştiririz. Uzi girsin. Son olarak kaleye de Altay Bayındır. Evet. Seçimlerimizi de böyle yaptık. Başka taktiği agresif de yine kalsın. Kart yesek diyelim ama galibiyet almak bizim için daha önemli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Türkiye'mizde hesabımız böyle, hemen Troll F C'yi de gösterelim arkadaşlar. O Türkiye'mizdeki galibiyetimiz çok güzeldi yani. Hayran kaldım. Tür- buradaki takımımız da böyle Troll F C'deki takımımız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.